Merhaba arkadaşlar. Bugün otuz yedinci gün domateslerimizle ilgili gelişmeleri göstereceğim size. Ee, öncelikle pH'ımızı ölçelim. Pardon. Heh. Şöyle pH'ımızı ölçelim. Arkadaşlar pH'ımız altı buçuk ile yedi arası geliyor hep. Yani bu arada tutmaya çalıştım her, her zaman. Kapatalım. E C'mize bakalım. Şöyle. iki nokta iki. Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarımda hep bir nokta sekizdi. Ee, öyle ayarlamıştım. Ee, ben bunu bilerek ayarladım bir nokta sekiz neler oluşacağını görebilmek için. Şimdi bir nokta sekiz, e, nereye kadar bir nokta sekiz ve daha sonra yükselteceğiz onu söyleyeceğim ben size. Şimdi e, fideyi ektik, büyü-, büyüdü. Çiçek oluşuncaya kadar bir nokta sekiz olması lazım. Çiçek döktükten sonra, e, bir nokta sekiz bırakırsak ne olur? Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir sorun bak. Bak şu dibinden kopuyor. Neden kopuyor? Vitaminsiz geldiği için kopuyor. Bak iki tanesi koptu. Bir tanesini, e, bir tanesi kaldı. Bu neden bir tanesi kaldı? E, E C'mizi yükselttik. Eğer E C'nizi yükseltmezseniz, e, bu, bu, bu gibi sorunlar oluşabiliyor. E, çiçekler yeni oluşmaya başladığında ikiye çekeceksiniz. Ben çekmedim bilerekten, göster size ne gibi sorunlar oluşacağını gösterebilmek için. E, çiçekler büyümeye başladığında, e, yine bir nokta sekiz yaparsanız, e, o çiçekler büyümüyor. Bir hafta on gün kalıyor. Sonra dibinden kuruyor. Çünkü vitamin alamam, alamadığı için. E, öncelikle çiçekler oluşmaya başladığında ikiye yükselteceksiniz. E, çiçekler büyüyüp açmaya başladığında iki nokta ikiye yükselteceksiniz. E, meyveyi durduğunda da iki nokta beşe yükselteceksiniz. E, daha önceki Ayarlarımda e, verdiğim linkteki şeyi alabilirsiniz. Daha önceki verdim ben bu e, domatesle ilgili besin linkini vermiştim. O linki alırsanız iki, e, on litreye iki, şırınga ile iki yüz yetmiş milim çekince tam bir nokta sekiz oluyor. E, çiçek olmaya başladığında siz yaklaşık iki yüz yetmiş milim e, besini şimdi üç yüze çekeceksiniz. Sonra da üç yüz elliye çekeceksiniz. Yani öyle öyle gidecek şeyleriniz. E, iki yüz yetmiş milim A, iki yüz yetmiş milim B olacak. Şimdi bazı arkadaşlar yoru, e, yoruma meyveye durmadı mı söylemişti. Meyveye durmamasının sebebi E C'si bir nokta yedi olmasının olmasıydı. bir nokta yedi olunca işte çiçekler döküyor. Şimdi size ikiye iki nokta ikiye çekince nere olduğunu göstereyim. Şöyle domateslerim var. Oluşmaya başladı. Domatesi gördük. Şurada da var. Büyüyorlar. Şurada altta şu yaprağı çekersek şurada çiçeklerimiz var. Şurada çiçeklerimiz. Ha, yeri gelmişken şu çiçekler hakkında bir şeyler söyleyeceğim size. Bak şurada da domateslerim tuttu. Bazıları döküldü. Bak mesela şuralar döküldü. Şu şöyle kamera tam açık olsun. Hah, bak bunlar döküldü. E C'si düşük olduğundan dolayı, vitamini yetmediğinden dolayı döküldü bunlar. Yoksa onlar da dökülmeyecekti. Bak burada da çiçeklerimiz var. Şimdi çiçekler hakkında şu yaprakları kenara çekeyim. Hı. Şimdi arkadaşlar bak bu çiçek canlı. Bak yanındakiler soluk. Bunun sebebi bak şurada da var. Bunun sebebini açıklayacağım size. Bak burada da solmuş. Bak bunlar açmış durumda. Bak şurada da var. Açılmış durumda. Bak yukarıda da var. Şimdi eğer meyve e, çiçeğiniz böyle soluyorsa bak şurada ben şurada bir göstereyim. Hı, şöyle biraz kurumuş göstereyim. Hı. Arkadaşlar bak bu çiçek oldu. Böyle kuruduysa bu meyveyi tutmuştur. Bunun içinde domates var. Bak sökelim. Bak döküldü. Parmağına dokun dökülür. Şöyle bakarsak bak gördünüz mü? Küçücük. Yani o çiçekler neden soldu diye şey yapmayın. Şöyle.
Bak domates görünüyor. Küçücük. Yani bu çiçekler oluşacak. Sonra da böyle kurumaya başlayınca bunların hepsinde domates olacak. Bak şurada bir tane daha var. Onu da sökelim. Bak yap, çiçeğini kopartayım. Tabi şöyle yaklaştırayım. Bak arkadaşlar, bak domates oldu. Şurada domateslerim var. Gitgide büyüyorlar. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Bundan sonra neler yapacağız? E C C, E C'yi iki nokta iki idi benim. Biraz da bir iki domates daha olmaya başlayınca iki buçuğa çekeceğim ben şeyi. E, e, E C'mi iki buçuğa çekeceğim. pH'im halen sabit durumda. Bundan sonra şöyle bir durum yapmak lazım arkadaşlar. Heh. Ha, şunları görmüş gene. Bak geçen hafta sizinle şurada koltuk altı almıştım. Bilerek almıştım onları. Bak şurada suyun içinde duruyor. Bak halen solmamışlar. Hatta şöyle çekelim. Gördün mü? Bak ilk defa görüyorum ben de. Gördün mü? Bak hep köklenmiş. Bunu istediğiniz yere dikin. Bunlar olur. Bunlar haliyle meyve falan da verecek. Domateslerinizi falan verecektir. Şöyle üstünde bir şey var mı bakalım. Görünmüyor. Şöyle. Hı. Bunlar bak köklendi. Köklerimiz beyaz. Köklerimiz beyaz derken aklıma geldi. Şimdi bak. Görüyor musunuz arkadaşlar bak. Kökleri ne kadar beyaz. Her taraf kök dolu. Suyumuz da berrak. Bunu güneşten bunu korumasaydık yosun tutacaktı. Eğer yosun tutuyorsa güneş görüyordur. Şurada da domates var. Bak onda da o çiçek de kurumuş. Onda da domates var. Yani bir hafta sonra o domates de bunun gibi falan olacak. Bir sonraki videoda bayağı da büyümüş olacaklar sanırım. Ha, bundan sonraki işlemimiz ne olacak? Şimdi arkadaşlar bak şurada domateslerimiz var. İlk dört tanesini almıştık. Ee, bunun ilk iki tanesini daha alacağız. Bu yaprakları. Şöyle. İlk iki tanesini daha kopartacağız. Hepsinin ikişer tane daha kopartacağız. Yukarıya doğru gidecek bunlar. Yani her hafta bir yaprak falan kopartın.
Şöyle. Heh. Her hafta bir yaprak kopartın. Şöyle bu kırılan domatesin bak kırıldıktan sonra ince, bir de yanındakine bakın. Bayağı kalın. Bak şuradan da fiskilmeye başlamış. Onlar falan hep kopartılacak. Hepsinden birer tane daha kopartın. Yani hafta on beş güne bir falan bir yaprak ya da iki yaprak alttan kopartın. Hiçbir sorunuz olmaz. Yani oradaki e, domateslerimizin besinli o yapraklar emmesin. Şöyle olursa çok güzel olacaklar. Şöyle kökten başlayalım çekmeye. Şöyle yukarı doğru gidiyor. Şöyle şöyle uzuyor. Yaklaşık bir, bir metreye geçkin durumda şu anda. Sırık domates olduğundan dolayı. Bak. Bu da var. Yani çiçeklerimizin hepsinde var. Şöyle bir durum oldu. Bak burada çatallaştı. Şimdi sanırım ana dal bu. Bir yandaki çiçek açmış. Bunda bunu kopartmam lazım normalde. <laughs> Bayağı da çiçek var. Kopartmayacağım bunu da. Fazla da büyümesin, yeterli bu kadar diye. Aslında kopartmamız lazım onu da. Bak mesela şurada yaprak var. Arada. Heh, koltuk altlarını da alacağız. Arada bir çıkabiliyor. Bak mesela şuradan da çıkıyor. Koltuk altı. Bunları falan alacağız hep. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sorularınız olursa yorum olaraktan yazın. Her şekilde yardım etmeye çalışacağım bildiğim konularda. Sağlıcakla kalın.